SimülasyonTürk'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Spintires'ta bir Türk haritasını test edeceğiz. Forumda geçtiğimiz haftalarda Ali Kara tarafından haritalar paylaşılmaya başlandı. Yani beta işte test haritaları böyle harita geliştirmeye başlamış SpinTires editöründe. Şu anki 3. sürümü ama onun da düzeltilmiş hali. Bundan sonra bir tane daha yayınladı. Video açıklamasından forum bağlantısına ve yine blogdaki yazıya gidebilirsiniz arkadaşlar. Ben oynamıştım. Yarım bırakmıştım. Yani video için hazırlamıştım. Şimdi maz 501 kamyonuyla şu kamyon winch yükledik böyle. Modlar artık biliyorsunuz uçtu gitti. Ama hala yeni güncelleme gelmedi. Şimdi Haziran ayına girdik. Haziran ayında güncelleme gelebilir mi bilmiyoruz. 14 Haziran'da mıydı yıl dönümü? Yıl dönümü olacak. Hani bu ay yıl dönümü 2 yıl oluyor çıkalı. Güncelleme gelir mi bilemeyiz. Burada maz 521 var. 521 demek geliyor da. Her neyse Land Rover araçlarımız var arkadaşlar. İki tane, birisi burada, birisi de bu çamurda, bataklıkta kaldı. Bununla gidelim. Bu rampayı bir çıkalım. Bayağı şey yapmışlar. Zaten haritanın adı Art Ramp. Şimdi bu winch'i kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kullanabiliyorsunuz. Ama burada gösterirsek çok karışır iş. Bunun kokpit kamerası var. Ya bunda daha iyi oluyor diyelim. Şöyle gidelim bir. Bakmayın böyle ağır filan. Çıkıyor yani şeyi. Buraya çıkıyor. Bak şimdi. Bak bak bak. Güçlü ya. Hani hem güçlü hem de tekerler iyi. İyi ayarlanmış hani modlar. Çoğu mod öyle zaten. Allah Allah. E tabi bu kadar olacak yani şimdi. Güçlü dediysek o kadar değil. Hani pat diye çıkacak hali yok. Bir de otomatik tezdeyim ben şu an. Ve çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. İçeriden kullanalım. İçeriden de çok iyi oluyor. Direksiyon böyle dönme efekti vermişler de biraz. Pek iyi değil tabii ki de. Fan dönüyor. Yavaş yavaş kokpite doğru gidiyoruz da. İşte güncellemeden haber yok. Ya haritayı böyle yapmış, hop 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 hop. Aracın sesi de iyi. Kokpitten güzel değil mi? Hani Şöyle gelirsek hani haritayı tekrar gösterelim. Hani iki tane hedef noktası var, yakıt noktaları var, kereste var. Bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Çok düzenleme yapıldı üzerinde. Oo, şimdi buradan çıkacağız. Buradan biraz zor çıkar. Yürü be. Vay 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 vay. Diğerleri zor çıkıyor ya buradan. Adam bu nasıl ayarlamışsa artık güzel olmuş yani. Bu rampalar çok tehlikeli. Yani araçları zorluyor. Bir tane rampa var şimdi. Tepede bir yol var. Oradan çıkamıyorsun mesela. Buna deneyelim mi? Bu eski klasik kamyonlar güzel oluyor. Yani Spintires'in çoğu modu iyi şu an ya. Hani iyi derecede. Her şey hazır. Sonuçta böyle bir altyapı var ya. O yüzden oynayın ya. Hani alın eğer almadıysanız. Her şeye rağmen oynatıyor. Kurtarabiliriz o diğer aracı da bu kamyonun oraya girmesi biraz sıkıntı. Ya harita iyi. Niye iyi? Şöyle bir durum var. Şimdi haritaya bir defa çıkarırsınız, tamam bırakırsınız da çok ilgilendiği için hani iyi oldu bence. Yoktu yapan. Biliyorsunuz ilk Emre başlamıştı. Hatta video da çekmişti işte harita nasıl yapılır diye filan. O zamanlar Combine Tools falan vardı da eskiydi. Yani kaç yıl önce, bir yıl, kaç yıl önce diyorum da bir yıl öncesinden bahsediyorum. O yüzden o dönemden bu döneme hiçbir kimse girmedi. Sadece Unimog 1650 yapıldı Çağatay Çilesiz tarafından. Onun da şu an Steam Atölye'de 35.000'e yakın bir abonesi var. O modun yani. Onu zaten incelemiştik biliyorsunuz. Şimdi harita modu geldi. Video çekmeden olmaz tabii ki de şimdi buna. Bir deneyin. Forumdan ne istiyorsanız yazarsınız.
Var olan modellerle, yani var olan işte özellikler yapılmış bir harita. Yani diğer haritalar artık uçtu gitti. Yeni modeller ekleniyor. Daha fazla zorlanıyor. Öyle bir harita değil tabii ki de şimdilik. Başlangıç aşaması sonuçta. Buradan kereste alabiliyorsunuz. Kereste yolu da ilginç bayağı. Zorlu. Ben burada bu vincin aksamı açık gidiyordum. Böyle bir devrildim, böyle kaldım. <laughs> Düzelemedim de. Ama böyle bak hızlı girmiştim. Bildiğin kaldım öyle ya. Burada bir yol var. Buradan diğer arabalarla gitmiştim. Çamurlar çok zorlu sizi. Şimdi buradan bir deneyelim ya. Bakalım ne olacak. Buradan geçersek şeyi gidiyoruz ya. Hadi be. Şaka mısın lan? Şaka gibi vallahi bu araba. MAZ 501 arkadaşlar. Steam Ato'yu bulabilirsiniz. Vallahi çıktı ya. Helal olsun. Helal olsun. Diğer çekiciler böyle çıkamıyor. Bak kamyonlar böyle çıkamıyor. Helal olsun vallahi. Bunda özel bir güç var. Ama özel güçler işte dikkat edecektik çünkü yani yandı bitti arabaya. Hurdaya döndü ya. Baksanıza şu an hurdaya döndü resmen. Biz diğer arabaya geçelim. Evet. Bunu devirmiştim ileride. Bir bina vardı. Bu da güncellendi arkadaşlar. Yenisi eklendi. Daha önce vardı ama o az modifikasyonluydu böyle. Modifiye falan yapılmamıştı. Şimdi yenisi geldi. Bir sürü şey var. Abone olabilirsiniz buna. Zaten video açıklamasında kullandığım modları vereceğim. Şu an bak aynen devrildiğimiz yere gidiyoruz. Oradan bakalım inebileceğiz mi bununla. Sesleri falan her şeyle iyi bir araç. Yani tavsiye, yani şiddet tavsiye edilir. Zaten offroad arabası. Hop.
Biraz zorlu bir harita olmuş. Yani gördüğünüz gibi devirdik zaten hani. Ya bunlar da iyi yani, boş bir harita değil. Zorluyor sizi. Biraz şey gözüküyor, böyle boş gözüküyor. Topraklar mopraklar. Ama öyle değil arkadaşlar. Bayağı zorluyor. Hop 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 hop. Ya işte direksiyon kontrolü klavyede oynuyorum ben şu an. Direksiyonda oynamıyorum. Ama işte bu dönüş açıları sanırım artık modlar iyileştikçe yetmiyor ya normal aksam. Normal sistem yetmiyor, derece yetmiyor galiba. Çünkü bayağı uğraşıyorlar modlarla. Alıştığınız gibi olmuyor. Buradan girmiştim ben. Mesela benim arabam nerede? Aa, buradan girmiştik onunla da. Şurada bak çamuru göstereyim. Burada çok pis bir çamur var ya. Burada hiç çekilmez yani bu çamur, size söyleyeyim. Yakıta gidecektim, gidemedim. O derece yani. Batıyor çünkü. Bak şimdi burada nasıl çıkacaksın mesela? Burada aşırı bir çamur koymuş ya. Bir de bu arabalar iyi yani. İyi sınıfında. Şimdi de oyuna yeni girdiğim için kurudu toprak. Yani çamur kurudu böyle. Rahat rahat gidebiliriz. Ama burada batacağız muhtemelen. Bakın böyle gazı kesiyorum arada. Yani buradan karşıya geçmemiz gerekiyor o düz yola. Buraya girince çıkamıyoruz işte, sıkıntı o. Burası belli yani, kara zaten, toprak bataklık yapmış. Yani bildiğin çamur ya. Hadi bakalım, hadi hadi gitti gitti. Hadi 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 hadi. Şimdi böyle düz görüyorsunuz ama değil, niye? Ya bu hatta lastik izi bile yok şu an oyunda. Çünkü o güncellemelerde falan bozulmuştu biliyorsunuz yılbaşında. Olaylar falan oldu. O yüzden yok. Hala gelmedi. Lastik izi var da bu üzerinden geçtiğimiz için oluyor. Normalde yolda lastik izi çıkmıyor arkadaşlar. Yeni güncellemede çok şey bekleniyor da. İşte dediğim gibi burada kaldık. Şimdi geri de gelemezsin. Sinir oluyor insan burada. Şimdi takviyeli de gitseniz bir şey fark etmeyecek ya. Şöyle yavaş yavaş gidecek yani.
Tutunacak bir dalınız bile yok yani. Dal mal koysa buraya, ağaç maç koysa yine gidersiniz de böyle boş çöl yapmış. Sinir ediyor buraları. Dikkat edin yani gelirken. Neyle gelirseniz gelin arkadaşlar, SpinTires çamurlarını engelleyemiyorsunuz. Ya şuraya gelsem var ya. Ya şimdi insek arabadan falan kalsak böyle çamur toprağa önüne bir şeyler atsak gitsek. Ya fotoğraf da iyi yani. Öyle kaldık. Kamel Trophy. Hadi az kaldı ya. Çıkacak şimdi bak. Tekerleğe bak. Çamurdan görünmüyor bile. Özelliğini kaybetmiş yani. Atölye SpinTires için çok büyük bir fayda sağladı. Eğer olmasaydı atölye, normal modlama devam etseydi kötü olacaktı. Modlar gelebilir ama eski usulle devam edecekti. ETS 2'de olduğu gibi buradaki mod yapımcıların para kazanma derdi de yok. İleride kereste var. Yukarıda kereste alabiliyorsunuz bu arada. Hani römorku aldığınız gibi. Yukarıda kereste alabiliyorsunuz. Biz yakıttan uzaklaştık. Yani yakıta gidemem. Oha, burada da çamur varmış. Ya çok zor bir bölüm olmuş burası ya. Değil mi? Yani bayağı zor olmuş. Gidemiyorsunuz başka yere yani. Olay o. Mesela aşağıya gitseniz, buradan buraya gitseniz aynı iş olacak yani. Ya bu mefta oldu. Bunu da böyle şey yaparız. Yakıt nerede var? Yakıt burada var. Almıştım yakıtı da. Mesela tekrar deneyelim mi buradan çıkmayı? Gerçi akşam oldu. Zamanı ilerletemem çünkü yakıt yok. Hasar da aldık şimdi. Aa bak bak, böyle yapsa bak, gördünüz mü? Bırakalım. Römorka ihtiyacımız yok artık. Tomruk alamayacağız zaten.
Buradan tekrar bir çıkalım ya. Tekerlekler kayıyor. Şimdi lastikler farklı. Çıkar ya. Ha? Çıkıyor çıkıyor aynı. Arabayı düzeltebiliriz. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. İşte böyle oluyor. Yani düzelmesine sevindim. Aslında planım yine düzelecek gibi duruyordu da. Düzelmesine sevindim ya. Güzel oldu. Arabanın fizikleri işte. Çok farklı. Yalnız öyle olmaz ya, bir dakika. Şimdi gecenin köründe burada yani hiç mantıklı bir iş değil. Ya arkada vinç de var, ben onu nasıl çevireceğim? Baksana. Bunu da kaldırabilirsin de olmaz ya. Yani vuracağız ama hasar alacak araç. Tabii ki de garajı çekebilirim ama istemiyorum. Yok ya, bu bildiğin arkası çok ağır. Yani mümkünatı yok. Ya bu arabayla olmaz yani. Şöyle geçersek bunu. Hasar da aldık yani, çalışmıyor zaten. Evet, böyle oldu. Yani şurada benim ne var başka göstereyim. Şu Unimog. O 1650 Çağatay Çilesiz'in yapmış olduğu mod arkadaşlar. Bu da güncellenmiş en son biliyorsunuz işte. Abone olan varsa.
Onun dışında buradan direkt şey yapabilirsiniz ya, gündüz yapabiliyorsunuz yani garaja gelip. Orada garajda olan bir arabayı kullanıyorsunuz. Orada zaten yakıt gidiyor, sonra tekrar geliyor. Garajda olduğunuz için o şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet, yani haritayı oynayabilirsiniz. Biraz sinirlenebilirsiniz. Çünkü bayağı zor. Çamur bölgesi zaten çok zorluyor sizi. Oraya gitmenize hiç gerek bile yok. Sadece burada dolaşabilirsiniz. Burada da çamur var. Batabiliyorsunuz. Ben Land Rover'la gitmiştim işte buradan. Zaten görüyorsunuz izlerimi. Yine zorlanmıştım ya ağaçlar tutuna tutuna böyle alatla. Çektirdim kendimi sürekli. Bu hedefe gideceğime yani buradan direkt kestirme yolla. Öyle yakıta gittim önce. Evet, video açıklamasından indirebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki SpinTires videosunda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.